Mostar turumuz bitti. Üçüncü durağımız Blagaj'a gidiyoruz. Orada Alperenler Tekkesi var. Burası İspanyol Meydanı. Burada arkamdaki durakta siyah otobüsler geçiyor 10 numara. Onlar Blagaj'a götürüyorlarmış yaklaşık 10 kilometre. Orada görüşürüz.
Blagaj'a geldik. Otobüsle geldik. İki kişi yaklaşık git gel 4 euro fiyatı. Ama otobüsler biraz geç geliyor, ona dikkat edin. Son durakta indik. Şimdi yaklaşık bir 850 metre yürüme mesafemiz var. Orada görüşmek üzere.
Dağ o kadar dik ve eğik ki böyle üstüne yıkılıyor gibi. Su o kadar hızlı akıyor ki böyle başım döndü gerçekten ihtişamından. Hiçbir videoda, hiçbir kamerada böyle çıkmıyor. Buraya gelmeniz lazım yani. İnzivaya çekilip ibadet ediyorlarmış ya. Sanırım şuradaki mağarada onların inziva alanlarından biri. Çünkü orada bir merdiven var. Şu biraz yukarı çekersen Emre. İnsan eliyle örülmüş duvar değil mi o? En alttaki.
Ha.
Orada bir duvar var ve oraya kadar nasıl çıkabilirler ya?
Ondan.
O basamakları gördün mü?
Evet. Nasıl çıkacaklar oraya Ebrar?
Buranın tam tekkenin karşısında Vrelo restoran var.
Evet.
Burası en yüksek puanlı yermiş. Ya buranın balığı meşhurmuş. Bu taze alabalık yakalanıyormuş nehirden.
Yakınlarda çiftlik de var zaten. Yol üstü görürsünüz.
Burada balık yemeden dönmeyin diyorlar. Bu 25 km 12,5 euro. Ya iki kişilik bayağı yani.
Utanmasam alacağım.
Bu nasıl bir lezzet? Bu nasıl bir hizmet, lezzet ve mekan?
Biz fazla pişiriyoruz. Yani burada böyle sulu yedik yani alabalığı.
Ay balığın kafası düşmüş.
<laughs> Ya Ebrar ne yapıyor?
<laughs> Çöp şişin ortasında pastırma var. İlk balığı yiyorsun, Allah Allah diyorsun, böyle bir bacon kokusu var falan. Nasıl yani falan. Sonra bir baktım pastırmanın bütün kokusu sinmiş o balığa. Harika bir pişirme yöntemi. 400 TL diyor. İşte 400 TL iki kişi doyuyorsun.
Evet, iki kişi doyuyorsunuz.
Nakit paramız yoktu, o yüzden bir tek ben görüyorum çekim yapmak için. Ebrarsız da hiç konuşmayı sevmiyorum ya. Kendi kendime konuşuyor gibiyim. Neyse, girelim. İlk girişte şöyle bilgilendirici bir yazı var. Durdurup okuyabilirsiniz. Bosna Hersek bayrağı var şurada. Bu Balkanların İslam Birliği bayrağıymış. Girişte böyle bir avlusu var. Burada dervişler inzivaya çekiliyorlar ve böyle yaklaşık bir haftayla 40 gün arası burada böyle inziva yapıyorlar. Bayağı bir serin burası bu arada. Şurada cam da yok. Şu tam karşıda Sarı Saltuk'un türbesi var. Yani rivayete göre Sarı Saltuk'un türbesiymiş bu. Şimdi alt katı da varmış. Alt katına da gidiyorum. Şuradan da bir giriş yapmışlar dereye. Karım beni orada bekliyor tek başına. Karım olmayınca güzel anlatamadım. Tek başıma gezdim böyle bir yarım saat falan. O kadar kötü hissettim ki. İçeride biraz anlatmaya çalıştım. Kısaca bir bilgi vereyim size. Alperenler Tekkesi Osmanlı'dan önce Sarı Saltuk tarafından buraya İslamiyet'i yaymak için kuruluyor. Sarı Saltuk Alevi ve Bektaşi kökenli bir insan. Ama daha sonraları bu tekke Osmanlı'dan sonra da sadece Bektaşiler değil, tarikatlar da buraya gelip ibadetlerini yapıyorlar. Giriş paralı, kişi başı 5 euro. Kadınların saçını örtmesi gerekiyor. Erkeklerin de normal hani camiye girer gibi aslında giriliyor. Ulvi duyguları yüksek olan insanlar için gerçekten çok rahatlatıcı bir yer. Zaten sadece Müslümanlar değil, birçok dine mensup insan da geliyor buraya. Az önce biz sisters gördük. Ne deniyordu ona ya? Pardon. Rahibe gördük zaten. Bosna'ya gelirseniz buraya da muhakkak ziyaret edin.
Tren istasyonu çok yakın eve, 900 metre. 6:33 treni işte 5.30'da falan uyanıp geldik. Uçak 1'de 1'e kadar tekrardan çarşının içine girip yemediğimiz şeyleri yiyeceğiz. Dönüyoruz artık.
Şimdi bu trenin bir özelliği var. Manzarası en güzel tren güzergahı listesinde bu tren. Ama camlar falan çok kirli. Bir de çok yansıma oluyor içeride ışık yandığı için. Böyle aşırı aşırı çok büyük bir beklentiniz olmasın bence. Allah, ne yapıyorsun sen?
Gel pati ver. Bekliyoruz, bekliyoruz, gelmiyor. Bekliyoruz, oturacak yer yok. Hiçbir şey göremeyeceğiz bu trende öncelikle. Çünkü manzaralı yerler Mostar'a çok yakın ve şu anda hava aydınlanmadı ve ışıkları yakıyorlar. Burası ayna gibi. Sarajevo'ya doğru aydınlanacak ve manzaralı yerler kaç. Çok zor yani. Trenin turizmini yapamamışlar. O kadar güzel bir tren ki. Bu treni daha güzel turistik hale getirebilirler.
Bence şu anki manzara daha güzel.
Harcanıyor. Soğan dolması yiyeceğiz sabah 9'da. Mideyi yakar mı? 15 km'ymiş bunun fiyatı.
Evet.
4.7 puanlı. Burası. Dizenita. Dizenita.
Çorba gibi. Önce suyuna banıyor. Et tadı.
Zeytinyağlı sarma tadından Urfalı sarma.
Et ağırlıklı. Yani pirinç tadı diye bir şey yok.
Yarısı çorba.
Ve ekmek de çok lezzetli.
Kıymalı soğan çorbası gibi bir tadı var. Çok hoş. Emre bana demişti ki Türkiye'de sarma dolma var. Annem sarma dolmaya 250 TL verdiğimi duysa kızar bana. Niye sarma dolma yiyoruz dedi. Şu anda <laughs> iyi ki oturmuşuz diyor.
Yani bu kadar etli olacağını tahmin etmemiştim.
Et senin için kırmızı çizgi mi? Evet, saça geldik. Emre şimdi alıyor paket olarak. Yemeğe yerimiz kalmayacağı için. Sırt çantasına koyayım.
Yolluk.
Zaten havalimanında yeriz muhtemelen acıkıp. Kotpuniçi. Kaymak ve pastırma ya da kuru et bu.
İçini aç.
Ya bu kaymak böyle ya çok değişik bir şey ya. Çok bombastik bir şey.
Ya tereyağı bence ya, değil mi?
Tat görmedim mi üstünü süt kaymağı? Bu yarım bana çok çok yetti. Kaç paraydı şimdi bu?
10 km. Şu anın kuruyla yaklaşık 160 lira falan. Tabii.
Krem pita. Bu dünden kalan bir şey galiba, değil mi? Kadın yeni açtı.
Herhalde.
Şu Egipat diye bir yer. Böyle jölemsi. 1 euro.
Hafif.
Az bir şeker oranı var.
Çok hafif.
Ne olduğunu anlamadım ben. Bunlar da diğer tatlıları. Hepsi böyle jöle gibi kabarık kabarık.
Biz buraya bir daha geliriz ama gezmek için değil, sadece yemek.
Yeme. Sokak lezzetleri.
Evet, sokak lezzetleri challenge yaparız.
Şimdi saat 10 oldu. Bitirdik. Yiyeceğimizi yedik. Alacağımızı aldık. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi otobüsle havalimanına gideceğiz.
Evet. Havalimanına geldik.
Saat 1'de bineceğiz. Saat 5'te de Sabiha'da olacağız. Buranın saati 2 saat geri.
Buranın saati 2 saat geri ama neden 5'te varıyoruz o zaman?
Yani tam Türkiye'nin saati de 2 saat ileri olduğu için. Normalde 3'te varıyoruz.
Biz 1,5 saat yolculuk aslında, değil mi?
Yani 1,5 saat o. 2 saat.
O kadar saat Araf'ta mı geçiyor?
Aynen. Zaman yolculuğu yapacaksın.
Bir sonraki seyahatlerde görüşmek üzere. Abone olursanız seviniriz.
<laughs>
Çok az abonemiz var. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Buradan 283 kişiye <laughs> selam, teşekkür.
Teşekkür ederiz. <laughs>